Yayın başladı mı arkadaşlar acaba? Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yayınımıza. Bugün de Hatice Kış'ın cinayetiyle ilgili konuşacağız. Hatice Kış'ın cinayetinde kimler ne yapmıştı? Hatice Kış'ın cinayeti, Kış olayı son gelişme. Hatice Kış kim öldürdü? Katilleri kim? Murat Arıkan kimdir? Müge Anlı'da Hatice Kış cinayetine son dakika gelişmeleri yakından takip ediliyor. Çorum'da yaşayan 4 çocuk annesi Hatice Kış evinde 8 kesici alet darbesiyle 12 Mart tarihinde vahşice öldürüldü. Korkunç olay büyük yankı uyandırırken cinayetin faili ve nedeni merak konusu oldu. Müge Anlı ve ekibi olayın aydınlatılması için harekete geçti ve son soruşturma derinleşmeye başladı. Peki Hatice Kış'ı kim öldürdü? Hatice Kış'ın katili kim? Murat Arıkan kimdir? İşte detaylar. Çorum'un Kargı ilçesine bağlı Akkise köyü 12 Mart çarşamba akşamı korkunç bir cinayetle sarsıldı. 77 yaşındaki Hatice Kış evinde 8 kesici alet darbesiyle öldürüldü ve ardından cesedi ateşe verildi. Olayın ilk fark eden teravih namazından dönen eşi Eşref Kış oldu. Eve geldiğinde karşılaştığı korkunç manzara üzerine hemen yetkililere haber verdi. Olay yerine gelen jandarma ekipleri yaptığı incelemelerde Hatice Kış'ın kesici alet darbeleriyle sonrasında da yakıldığı belirlendi. Cinayetin kim taraf ve neden işlendiği bilinmezken aile 14 Mart Cuma günü Müge Anlı programına katılarak yardım talebinde bulundular. Hatice Kış olayında damat detayı. Cinayete kurban giden Hatice Kış'ın damadı 3 gün boyunca köyde dolaştığına dair bir söylenti olduğu yayında gündeme gelmişti. Bu iddialar üzerine Hatice Kış'ın kız kardeşi Sevim İkiz'in birlikte yaşadığı Murat Arıkan konuşmuştu. Birbirlerine evine gidip geldiklerini, cinayet işlendiği saatte camide olduğunu söylemişti. Elinde dikkat çeken bıçak yarası ve yanık izleriyle tavuk kümesi yaparken olduğunu, kablonun yaktığını belirtmişti. Şimdi bir dakika arkadaşlar.
İnternet kesildi. Sonrasında hazırladığım bütün her şey gitmiş. Sonra işte bu enişte ne dedi? Yayına bağlandı. Cinayete kurban giden Hatice Kış'ın damadı 3 gün boyunca köyde dolaştığına dair bir söylenti çıkmıştı. Sonrasında işte o da onlara bir yanıt vermişti. Hatice Kış'ın 8 yerinden kesici alet darbesi alarak öldürülmesi ve cesedin ateşe verilmesiyle ilgili başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alınan Kış'ın kız kardeşinin dini nikahlı eşi Murat Arıkan'ın jandarmadaki işlemleri tamamlandı. Cinayetin aydınlanması için yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan Kış'ın kız kardeşinin dini nikahlı eşi Murat Arıkan jandarmadaki ifadesinde suçunu itiraf etti. Açıklandı. Şüphelinin evden aldığı altınları jandarma ekiplerince gömüldüğü yerden çıkarıldı. Dini nikahlı eşinin ablası öldürüp altınları çaldığı iddiasıyla gözaltına alınan Murat Arıkan tutuklandı. Cinayetin sadece altın için mi işlendiği yoksa bir nedeni olup olmadığı da araştırılıyor. Yani bu günlerdir aranan cinayetin sebebi şeyi enişteymiş arkadaşlar. Bu enişte, Allah Allah, niye bu geldi? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi eniştenin altınları çaldığı, bakalım arkadaşlar, gömdüğü milik var. Bir tane altın zincir var. Daha benim gördüklerim, öbür o slaytı şey yapamadım.
Tamam.
Onu şey yapalım. Pazartesi günü zaten şeyde. Benim gördüğüm bilezik 3 tane 35 gram değerinde bilezik var. Bir tane altın zincir var. 7 tane mi? 5 tane çeyrek var. 2 tane 20'lik var. 2 tane gramise var. Daha da yüzükler var. Bunlar hepsi eder etmez mi? Ama 80 gram değerindeymiş altın. Bunun fitresini, zekatını vermeye düşmüş ya. 80 gram olunca 1 milyon eder diye düşünüyorum ben. 3 tane 35 gramda
3 kere 8 250 bin lira dedim.
3, 35 gramdan 3 bilezik ne eder?
Ne bileyim. 70'er bin lira olsa
Biz ne diyor? Yüzlük mü 50'lik diyor. Ondan var.
70'er bin lira olsa 210 bin lira eder. Hadi 250 desin.
Bilmiyorum artık.
Hepsini dedeminkini de mi götürdü?
Yok, dedeninkini götürmemişler. Dedeninki alınmamış. Sadece Hatice teyzenin altınları alınmış.
Git.
Ha ne diyor? Tanımışlar, görmüşler, söylemediler. Herkes herkes tanır. Yani tanımaz olur mu? Herkes tanımışlar. Tesadüfler olmaz. Yani bir işin içinde birkaç kez tesadüf olmuyor. Çağla Tuğaltay cinayetinde de olduğu gibi. Yani bunlar görmüşler. O şey de görüyor. Herkes görüyor ama bu camiye gittiğinde İbrahim Bey herhalde gördü mü elinde kırmızı sıvı olduğunu ya da sezdi mi? Karanlık mıydı caminin önünde bir ışıklandırma olur mutlaka, bizim buralarda var. Sizin o 1 milyon yapıyor mu sizde bu kadar altın diyor Havin, ama işte orada altınlar var ya, dur şey yapacağım, bu bir tane şunu sileyim. O altınları göstereyim arkadaşlar bir. Dün hepsini hazırladım.
Ben ne zaman bunu gösterebilirim.
Ne oldu? Yok değil. Ne oldu anlamadım. Ne dedim?
Evet, devam et. Ya o kadar önemli değil altın 1 milyon etmedi.
İşte altınlar, altının yani bayağı bir çeyrek var. Çeyreklerin orada 5 tane yazıyordu. 2 tane 20'lik herhalde. Çeyreğin 2 büyük kat büyüğü. Sonra 2 tane de 50'lik deriz biz de.
Hmm.
Büyük ondan varmış ama işte ne kadar ediyor? Sarafa da sormuş. Demek ki Sarafa gidip soruyor o gün. Ramazan'dan bir gün, Ramazan'dan öncesinde gidip soruyor. Sonrasında da işte Murat, ya burada da Yüksel Keklik ne diyor? Bağlandı. Murat Arıkan'ı tanır mısınız? Normalde tanırım. Kapşonlu kişiyi gördüğünü söylüyorsun dediler. Yani seçebildiniz mi? Seçemediğini söyledi Yüksel Keklik'te. Fizik olarak Murat'la uygun mu? Bizim köyün bakkalının işte minibüsün orada yani bir an gözüme daldı diye diyor gibi yaptı da aslında orada bir an mı daldı yoksa bir şekilde bildi de söyleyemedi mi? Sonrasında işte damat deyince hani Murat Arıkan çıktı. Ha ya aslında <clears throat> benim gördüğüm kişi de bu olabilir diyebilirdi. Sevim ve Murat çiftinin motosikletleri incelemeye alındı. Evlerinde inceleme yapıldı. Hani dedik bunların ifadeleri alınmaya gidildi. Niye evde inceleme yapıldı? Sonrasında da işte demek ki jandarma 10 gündür zaten jasat ekibi araştırma yapıyordu. İz peşindeydi. Jasat ekibi ne oldu? Jasat ekibi demek ki bunların mobiletlerinde ya da orada burada bir şeyler buldular. Bunların yaptığı şüpheli davranışlardan, telefonlarının HTS kayıtlarından bir şeyler bulundu ki bunları gözaltına aldılar. Murat Arıkan'ın oğlu kuyumcunun karşısında kasapta çalışıyor. Yani Murat Arıkan'ın oğlu da kuyumcunun orada kasapta çalışıyor.
Tam kuyumcunun karşısında Müge Anlı o gün dedi ki ya çok da gençmiş, çok da gençmiş, çok da yakışıklıymış dedi. Demek ki orada olayla ilgili bir şey oldu ki bu çocuk da mı acaba olaya karıştı?
Altınları olan görmüş, haber vermiştir. Kasapta çalışıyor.
Ya kasapta çalıştığı için işte altın sordular ya da kasapta olayın devamını mı getirdiler, şöyle oldu böyle oldu diye konuştular mı?
Altın sormaya geldiler.
Kasapta belki tanıdıktı. Orada bu çocuk oranın mutfağında çalışıyormuş. Orası hem kasap hem de lokantaymış. Bu çocuğun orada görüp de babasına mı haber verdi? 3 ay öncesinde de bu Hatice teyzeye çarpan araba bu Murat Arıkan'ın öncesinde arabası vardı, sattı mı? Ya da erkek kardeşinin arabasını bir günlüğüne alıp bir yerlere gitmek için çıktı da arabayla Hatice teyzenin, yani bu adam demek ki bu Hatice teyzeyi devamlı takip eden biriymiş. Orada ne diyor? Damat olarak beni söylüyorlar. Yani ben damat olarak ben orada gezmiş olsam beni bilirlerdi. Ben orada gezmedim diyor. <clears throat> Altınlar Havin ne diyor? Altınlar için öldürmüşlerdir. Kendisini tanıyor. Onun için öldürmüş teyzeyi. Canın teyze ya nasıl korkmuştur ya gerçekten, kim bilir hasta. Hem de az çok üzüldüm. Bir de kadın o şey yapmış ya, kaza geçirmiş ya, ondan dolayı da bayağı üzülür. Bir de yaşlık bir kadın. Dolce and
And.
and
Dolce and Food.
Dolce and Food. <laughs> Hiç kimseye kapımızı açmayalım artık. Yani enişte deniliyor, şu deniliyor, bu deniliyor. Hani biri kapıya gelince enişte gelir, şu gelir. Hani kapıyı yüzüne kapatmayız da içeriden hani bir şey vereceğiz ya. Gidersin içeriden bir şey getirir, kapı adamın yüzüne kapanmamış olur. Bizim bu örf ve adetlerimiz ya. Aslında işte yani kapıdan biri gelip bir şey istiyor.
Ayıptır kapıyı kapatmak.
Diyor ki ben de diyorum ki ha tamam bir dakika bekle, içeri gir diyor. Yok girmeyeyim, işim acele, girmeyeyim diyor. Kapıyı yüzüne kapatmıyorsun. İçeriye gidiyorsun. Getireceğin şeyi getirip veriyorsun. Yüzüne kapıyı kapatmak ayıptır bizim adetimizde. Ama ayıp olmaması lazım. Yine de yapıyoruz mu arkadaşlar? Bu kadar olay görüyoruz. Yine de yok ya bundan şey olmaz, zarar gelmez diyoruz. Hemen gidip oradan getirip veriyoruz. Zeyno ne diyor? Eder altın pahalı. Yani orada 3 tane bilezik, bir tane zincir, 5 tane çeyrek, 2 tane herhalde 20'lik deriz çeyreğin iki büyüğü. 2 tane de gremise denilen şey var. Herhalde eder mi? Tam bilmiyorum işte. Bakacaklar ne kadarlık bir altın olduğunu mutlaka hesaplarlar. Dolce and
Ya 40'ta biri 25 bin lira demişler zaten. 25 çarpı 40 1 milyar.
ediyor mu?
İşte şeye göre verilen zekata göre ediyor.
Ya şey hoca orada demek ki kuyumcuya dedi, o da 1 milyar ediyor dedi. Hocaya o da sonrasında imama danıştı. İmam da 1 milyonluk altın deyince 1 milyonluk altın da 25 TL ediyor. Onu da cezaevindeki torununa, kızı Filiz'in oğluna vermek istedi dedi. Bunu söyleyene tabii ki Yüksel. Doğru mudur, yalan mıdır bilmiyorum. Eşref amca da demedi hani şey diye. He o gün de gitti demedi. Gittiğini biliyor muydu, bilmiyor muydu? Gerçekten de. Yani orada Hatice teyze sordum. Burası da var. Bunu söyleyen şey Sevim Hanım söylüyor. Hatice Hanım'ın kız kardeşi söylüyor da burada belki de hocaya sormamıştır. Belki de bu o Sevim Hanım'ın üvey oğlu gördü Hatice teyzeyi taraftan çıkarken bunlar da az çok biliyorlardı. Fitre zekattan da söz ediyor. Şey ne diyor? Sevim ne diyor? Ablamla diyor ikindinde telefon ölmedi o gece ikindine doğru saat 5'te ablamı konuştuk telefonda. Ama ben sormadım. Fitre zekatı verdin mi diye de sormadım diyor. Demek ki o günde konuşuldu bu konu. Sormadım dediğine göre sadece kim biliyor? Sevim'le Hatice teyze biliyor. Hatice teyze öldüğüne göre demek ki bunu bilmiyor. Jandarma alınan altınları sergilemiş. Resmi var Zübeyde. Gördüydüm, biraz hazırladıydım. Yine yayına şeysiz girdik, tedbirsiz girdik. Saymıştım da hatta. Orada 3 tane bileziği yan yana koymuşlar, zinciri koymuşlar. Onları gördüydüm Ayşe abla. Hatta resimlerini çektiydim. Yanlış bir iş yaptık. İnsana ne pislik gelirse yakınlarından gelir. Bu kanıtı. Yani hem torunun, bazılarının torunundan geliyor, bazıları oğlundan, kızından geliyor. Çoğu insandan geliyor. Çok teşekkür ederim. Yarınki Müge Anlı programını hemen hemen yarısını izledik. Çok teşekkür ederim yayın için. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de tam bir Müge hayranı. Olayların inceden bilsem de izleyeceğim. Ben de Müge'yi çok severim. Ben de hiç kaçırmam yıllardır ki. 17 yıldır ki Müge Anlı'yı izlerim. <clears throat> Nurgül hayırlı yayınlar. Kolay gelsin Zübeyde Hanım. Selamlar, saygılar. Size de sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bu evet bu çarpanda bu Murat olacak. Bence de Murat olduğunu düşünüyorum. Fevkalade tespit. Yani bu çarpan kişi de Murat'ın olduğunu düşünüyorum. Murat'ın kardeşinin kendinin arabası olmadığını söylüyor ama 3 ay öncesinde bu Hatice teyzenin olayında Murat acaba kardeşinden veya eşten dosttan bir araba aldı mı? Ne yaptı? Onun araştırılması lazım. Müge bunu çoktan araştırmıştır arkadaşlar. Ama kendimizi diyor nasıl koruyacağız böyle kişilerden? Yani işte koruyamıyoruz arkadaşlar. Bu eşim diyorum ya, bu şüpheyle de yaşamak mümkün mü? Bu şüpheyle de insan yaşayamıyor. Yaşayamayız sonuçta.
Şöyle sıkı tutacağım.
Malımız kimseye söylemiyor.
Ya çeneni sıkı tutacaksın kız kardeşim diyorsun. Sohbet ederken ne konuşacaksın? Ya bacım şunu da aldık, bunu da aldık diyor. Konuşmayacaksın ama konuşuyoruz sonuçta. Hepimiz bununla ilgili konuşuyoruz. Konuşmadım diyen insanlar yalan söyler. Hele hele biz. Eşim bundan çok rahatsız işin açıkçası. Her şey söylenmez. Evde olan biteni söyleme derler. Benim küçük kızım var 8 yaşında, 9 yaşında. Hani onunla ilgili de bir şey yaşarsak ya da böyle şakalaşırsak kardeşim anlatırken hemen koşar gelir. Anne anlatma, evdeki sır anlatılmaz der. 3 kere 5 kere söyler. Dobroski 3 tane 35 gram, 105 gram yapıyor. Kim hesaplamış? Yalana bak, 80 gram diyorlar. Aslında Dobroski 33 tane 35 gram altın var. 5 tane çeyrek var. 2 tane çeyreğin 2 büyüğü, 4 tane 5 çeyrek, 10 çeyrek diyelim biz buna. 10 çeyrek, 2 tane de büyük gramise altın var.
Ya diyorum ya 80 gram altın edeceği 250 bin lira.
Ha, öyle mi? Belki de yanlış hesaplandı. Bakalım pazartesi günü daha net biliriz. 35 gramdan 105 gram eder diyor. Öbürlerinde gram altı, 2 tane de gram altın var. 5 tane çeyrek altın var. 2 tane gramise var. He, doğru ya, belki de bir trilyon eder mi? Etmez o zaman. Bilmiyorum. Altınımız olmadığı için pek <laughs> bilmiyoruz. Saraftan da pek yolumuz geçmez arkadaşlar. Anca biz eğitime yatırıyoruz. Altını, parayı elimize ne geçerse eğitime yatırıyoruz. Bilmiyorum, sonrasında da eğitim alan insanlar da nakite çevirir, altına çevirir getirirse onu da bilmiyorum. Oradan da bir şeyim yok. Ona şimdiden bir şey diyemem. Dinleyen insanlar da duysun. Yani biz tüm paralarımızı eğitime yatırdık. Eğitim alan insanlardan nakite çevirip altın yapar da gelirlerse, ya parmağımda bir nişan yüzüğüm var. Onu da bir iş yapan oraya çıkarıyor, buraya çıkarıyor. Orada burada kalır. Yani işte böyle. Murat Arıkan yaptığı şeylerden dolayı herhalde kendi oğlu, Murat Arıkan'ın oğlu da kuyumcunun karşısındaki kasapta çalışıyor. Eve gelen kişi kuyumcuya sorulduğunda altın çalındı. Giden kişi Hatice teyzenin altınlarını biliyormuş. Yani giden kişi Hatice teyze sonrasında oradan da altın almış demek ki. Hem altını sorayım hem de altınımı altına ekleyeyim diye almış. Sonrasında da işte altınlar iki bölük olunca Eşref amcanın altınları var. Ama Hatice teyzenin altınlarının yerini biliyor. Belki Hatice teyze kendi altınlarının yerini söyledi. Eşref amcanın altınlarının yerini söylemedi. Aslında iki bölükte altın var. Orada kızları ne diyor? Annemin yüz şekli çok kötüydü. Dudaklarını bükme şekli de yani çok kızgın olduğunda birilerine dudaklarını büker diye söylüyor.
İşte demek ki ölürken de o şekilde ölmüş kadın. Adam da yaralanmış. Belki de bacağında, vücutunda da vardı yaralar bu adamın. Murat Arıkan'ın. Ama kimse söylemiyor. Niye Sevim bacısı hem şeye kızına Satı'ya diyor ki Satı haberiniz olsun, eniştenin elini cereyan çekti. Kümes yapıyordu. Komşular da gördüler. Bunları falan hepsini söylüyorlar. Çünkü kendileri biliyorlar. Murat Arıkan'ın nasıl geldiğini, eve kırmızı sıvıyla geldi mi, şunla geldi mi, bununla geldiğini biliyorlar. Bilmeseydi bunu söylemezlerdi. Allah korusun gerçekten de bütün insanlar diyoruz ya, Allah'ım herkesi iyilerle karşılaştırsın. Yani böyle kötü insan enişteymiş, ne verirse hayırlısını versin. Malında, akrabanında, dışarıdan gelecek damadında, gelinin de arkadaşlar. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin diye düşünüyoruz. <laughs> Zeyna, karnımızı doyuruyoruz, altını nereden alacağız? İşte karnımızı doyuruyoruz. Çocuklar ne bileyim eğitim alıyorlar. İki tane benim çocukların ikisi de aynı anda aldılar ya. İki büyük de aynı anda üniversiteye gitti. İki küçük de aynı anda üniversiteye gidince yani biz bayağı hiç ara geçmeden bu iki büyük üniversiteyi okuduktan sonra bu arada düğünler oldu. İki büyüğün düğünlerini yaptık. Sonrasında iki küçük üniversiteye başladılar. Aynı anda aynı zamanda başlandı. Şimdi üniversiteleri bitecek, tekrar geri zar ikisinin de düğünü olacak. En son işte Hira'da bayağı bir ara zaman geçer. Ben de buradan söyleyeyim, hani çocukların kulağına küpe olsun. Hani ben yaşlı olurum, elimde olmazsa Hira'yı da onlar evlendirsin, onlar okutsun diye de düşünürüm. <laughs> Şakasına söylüyorum arkadaşlar da. Yani kızların kulağında da bir küpe olsun. Renkli ne diyor? Katil ilk bize elektrik çarptı, duyduk dedi. Elindeki elektrik çarptı dedi. Elinde elektrik çarptı dedi ama elektrik değil. Şey ne derler? Şey de söyleyemiyoruz arkadaşlar. YouTube istemiyor. Kesici aletin izleriymiş demek ki o da. Gerçekten de yatacak yeri yok Sevim'in de, o Murat'ın da. Ya aldığınız üç bilezik sizi ömür boyu yani bir cana kıymaya değer miydi? Acaba bunlar bütün altınları biliyorlardı da onun için gittiler. Eşref amcanın altınlarını alamadılar. Sadece Sevim teyzenin altınlarını almışlar galiba. Ondan dolayı da <clears throat> oruçça arkadaşlar biraz da boğazlarımız gıcıklandı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah yarınki olayı Müge Anlı'dan daha detaylı öğrenmek amacıyla bizim öğrendiklerimiz sadece bu kadardı. Bildiğimiz bilgiler şimdilik bu kadar. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Destekleriniz için, beğeniniz için, her şey için çok teşekkür ederim. Allah herkesi iyilerle karşılaştırsın.